Bakanlar Kurulumuz bugün mutat toplantısını gerçekleştirerek bir takım kararlar üretmiş bulunmaktadır. Ancak bizim de az önce Bakanlar Kurulu toplantısı sonlandıktan sonra gündemimize gelen Kıbrıs Cumhuriyeti, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin sözde Kıbrıs Cumhuriyeti'nin almış olduğu bir takım kararları da üzülerek buradan karşıladığımı ifade etmek istiyorum. Bu konuda alınan sözde Kıbrıs Cumhuriyeti, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi tarafından alınan kararlarında Cumhurbaşkanlığıyla birlikte, Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte de tartıştıktan sonra kamuoyuna açıklayıcı bilgiler sunacağımı da şimdiden ifade etmek istiyorum. Ancak ilk etapta bakıldığında Kıbrıs Cumhuriyeti'nin düşmanlık yapmak adına ürettiği bu kararı da kendilerinin tekrardan düşünmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum. Evet, bugün almış olduğumuz kararlardan bazılarını da halkımızla paylaşmak istiyorum. Burada dünya petrol piyasasında petrol <clears throat> fiyatlarının çok az gerilemesinden dolayı bugünden itibaren geçerli olmak üzere hem petrolün yani benzinin hem de euro dizelin litre fiyatında 10 kuruşluk bir indirim yapılmıştır. Bugünden itibaren petrolde ve euro dizelde, benzinde ve euro dizelde fiyatlardan 10 kuruş eksiltme yapılacaktır. Bir diğer almış olduğumuz karar ise geçtiğimiz hafta iptalini gerçekleştirdiğimiz Girne'de bir şirkete kiralanan arazinin orman arazisi olarak ilan edilmesi ve buraya da bir milli park yapılması için Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı'na bugün bir talimat vermiş bulunmaktayım. Bununla ilgili çalışmalar Tarım Bakanlığımızca yapılıp tamamlanmasını müteakip biz ilgi araziyi önce orman arazisi ardından da milli park olarak dizayn edilmesi için gerekli çalışmaları başlatacağız. Bir üçüncü konuda biliyorsunuz Covid-19 süreci başladı başlayalı devletimizin vermiş olduğu bir takım hizmetler bulunmaktadır. Burada da dünyanın hiçbir ülkesinde yapılmayan bir uygulama, yani ücretsiz olarak vatandaşlarımıza PCR testleri veyahut antijen testleri uygulaması yapılmaktaydı. Ve dünyadaki herhalde tek devletiz ki bu yapılan testlerden hiçbir şekilde ücret almamaktaydık.
Burada Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu aşı yapımını da teşvik etmek üzere ki Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulumuz da bu konuda önümüzdeki günlerde kendi kararını açıklayacaktır. Bundan sonra aşılı olmayan kişileri kapsayacak şekilde de bir takım kararlar üretmiş bulunmaktadır. Burada 27 Ağustos 2021 tarihinden itibaren geçerli olacak bu kurallarda tüm kişilerin olası PCR, antijen ve karantina giderlerinin artık kendileri tarafından karşılanması gerekeceği. Bu süreçte tüm iş yerlerinin çalıştırdıkları personele Sağlık Bakanlığı'na kayıt yaptırmak suretiyle PCR ve antijen giderlerini de iş yerlerinin veyahut çalışanlar tarafından karşılanacağı kuralı getirilmektedir. Temas veya pozitif olması durumunda ilgili kişinin uygun kalacak yeri yol olmadığı gerekçesiyle karantina otelinde kalması halinde aşı süreçlerini tamamlamayan kişilerin otel giderlerinin de tamamen kendileri tarafından karşılanacağı kuralını getirmiş bulunmaktayız. Sağlık Bakanlığı tarafından yapılacak genel sağlık taraması giderleri tamamen devletimiz tarafından karşılanacaktır. Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi kararlarına bağlı olarak yurt dışına çıkışta veya yurda girişte istenilecek PCR antijen testleri ibraz edilmeli veya ilgili hava deniz kapılarından geçilmeden önce ödemenin belgelendirilmesi gerekliliği koşulunu getirmiş bulunuyoruz. PCR antijen testlerimiz yine hem Sağlık Bakanlığımız tarafından veyahut da yetkilendirdiği laboratuvar tarafından yapılmaya devam edecektir. Ancak sosyal yardım alanlar veyahut engelli vatandaşlarımız PCR antijen testini Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir hastane veyahut sağlık merkezlerinde yapmaları halinde ücretten muaf tutulacaktır. PCR antijen testi yapacak kişilerin önce Sağlık Bakanlığı üzerine kayıt yaptırarak test yaptıracağı laboratuvar testi ve test ücreti sırasında ilgili laboratuvara bu kayıtların yaptırması gerektiğini de ifade etmek istiyorum. Sağlık Bakanlığı tarafından yapılacak genel sağlık taraması pozitif ve temaslı kişilere bağlı olarak hastalığın tespiti, yayınlanmasının önlenmesi amaçlı kontrol için olacağından getiren kural ve ücretlendirmeden kamu çalışanları dahil hiçbir gerçek veya tüzel kişiye muafiyet veya istisna sağlanmayacaktır. Az önce ifade ettiğim ama engelli ve sosyal yardım alan vatandaşlarımız hariç tabii bunu tekrar İfade edeyim. Test ücretlerinde azami fiyatı da Bakanlar Kurulumuz belirlemiş bulunmaktadır. Burada PCR için 100 Türk Lirası ve antijen için de 40 Türk Lirası olarak belirlenmiş olup bu rakamların altında özel laboratuvarlarımız hizmet verebileceklerdir. Teşekkür eder, saygılar sunarım.